Merhaba bayanlar, size bu modeli anlatacağım. Karanfil modeli. Ben aralarına 6 tane kuyumcu kafesi yaptım. Kuyumcu kafesinden sonra 3 tane zürafa yapacağım. 3 tane zürafa yaptım. Geri geliyorum. Sadece düğüm atıyorum zürafaya. Şimdi tekrar zürafa yapacağım. Şu anda 2 tane zürafam oldu. Tekrar zürafaya batıp düğüm atıyorum. Ve zürafa yapıyorum. Ve burada <clears throat> geri geliyorum. Düğüm attım. Buraya şimdi 3 tane sinek kanadı yapacağım. Pırpırın içinden geçirip düğüm atıyorum. Zürafama batıp sinek kanadımı oluşturuyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırın içinden geçirip düğüm atıyorum. Burada aşağıya ineceğim şimdi bu tarafa. O yüzden buradaki zürafalarımız, yaptığımız zürafaların içinden geçirerek düğüm atıyorum sadece. Aşağı ineceğim.
Alttaki zürafama da batıyorum, düğüm atıyorum. Bir tane zürafa boş yapıp bırakıyorum. İkinci zürafamı kuyumcu kafesimi oluşturuyorum. Kuyumcu kafeslerimi bu şekilde 6 tane devam ediyorum. Şimdi renkli ipimi aldıktan sonra karanfilimi yapacağım. Şimdi en baştakine geleceğim. Sinek kanadına. İpimi düğümlüyorum. Düğümümü attım. Buraya küçük 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpır yaptım küçük. Şimdi son pırpırın içinden geçiriyorum. İpimi iğnemin üstünde ve buraya bir tane düğüm atıyorum. En baştaki pırpıra geliyorum, içinden geçiriyorum. Ve buraya da düğüm atıyorum. Şimdi burada sadece ortaya geliyorum. Ortaya düğümümüzü attık. Ortaya batınca burada bir tane zürafa oluştu. Şimdi ortaya tekrar batıyorum. Bir tane zürafa oldu. Ve en sondaki zürafanın içinden geçiriyorum. Ve zürafam oldu. Şimdi tekrar en baştakine geliyorum. En baştakine battım. Ortadakine geliyorum.
Geldim, bir tane zürafa yaptım. Ortaya tekrar batıyorum. Zürafamı yaptım. En sondakine zürafam oldu. Tekrar en başa geliyorum, ipimi düğümlüyorum. Ortaya. Ortadaki zürafaya. 1, 2, 3, 4 sıra oldu. 4 sıradan sonra en baştaki zürafaya geliyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırım biraz şöyle büyük olsun. Çünkü buradaki 5 tane sinek kanadını yapacağım. Geliyorum. Pırpırımı yaptım. Şu anda dördüncüyü yapıyorum.
Ve beşinci. 5 tane sinek kanadını yaptım. İpimi kestim. Şimdi ortasını da yapayım. Şimdi burada beyazla yaptığım küçük minik pırpırlar var. Şu ortadaki pırpıra geçiriyorum iğnemi. Geçirdim. İpimi alt elimle tuttum. Sadece düğüm atıyorum. Ve buraya 3 tane minik pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Şimdi bitirdikten sonra şöyle iğnenizi düzeltin. Pırpırlarınızı. Şöyle bir bastırdıktan sonra evet, şu şekilde görünecek. Şimdi de ben diğerlerini de yapayım. Ben tamamladım karanfillerimi. Arasına ben 6 tane bıraktım. Daha sıkı geldiyse bu, yani 8 de yapabilirsiniz. Sarı, mor, sarı diye de koyabilirsiniz aralarına. Kolay gelsin bayanlar.